Nasıl bir sporcuydu peki?
Alp efendi, neşeli. Yani biz hala kendisini şaka yaptığına inanıyoruz kendisine. Ve biz öyle sanki birazdan kalkıp da bize ben şaka yaptım işte. Ben buradayım, bir yere gittiğim yok diyecek gibi geliyor bize şu anda. Yani Alp öyle bir futbolcuydu. Alp neşe kaynağıydı takım içerisinde. Yani hayata hep pozitif bakan, pozitif yaklaşan. Yani mesela bir futbolcu yedek kaldığında üzülür değil mi? O olduğu yerde arkadaşlarının neşe kaynağı olurdu. Yedek kulübesi ister oynasın ister oynamasın hiç fark etmiyordu onun için. Bütünlüğü, arkadaşlığı müthiş bir şeydi.
Kaç yıldır futbol oynuyordu peki hocam?
Alp 6 yaşından beri oynuyor işte. 8 yıldır futbol oynuyor.
Ve beşşiri sabirin ayeti kerimesinin müjdesinin karşılığı ise ulaike aleyhim salavatun min rabbihim.
Allah rahmet eylesin. Ne buyuruyorsunuz? Allah rahmet eylesin. Ne buyuruyorsunuz? Allah rahmet eylesin. Ne buyuruyorsunuz? Allah rahmet eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Böyle günahsız bir şekilde cümlemize gitmeyi nasip eylesin. Bakın, ilim yolundaydı. İrfan yolundaydı. İlim ve irfan yolunda vefat edenlere ölüdür demeyiniz. Şehittirler. Şehit hükmündedirler. Şehitlik muamelesi kendisine yapılır.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Gel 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 alacak gel gel alacak. Gel. Allah razı olsun.